Merhaba arkadaşlar. Video serimizin ikincisindeyiz bugün. Bugün de yine Kalben'leyiz, iş yeri hemşiremizle. Şimdi bugün onun çözemediği sorular vardı. İki tanesini örnek olarak ben çözeceğim. Hem de size soru çözerken biraz fikir oluşsun istiyorum. Hem KPSS'de hem de diğer sınavlar için. Çünkü matematikte soru çözümünde tamam doğru sonuca ulaşabiliyor olabiliriz. Fakat ne kadar sürede çözdüğümüz de çok önemli. Kalben de kendi yöntemleriyle doğru sonuca ulaşıyor ama süre bakımından maalesef süre yönetimimiz çok zayıf. Öyle değil mi Kalben'ciğim?
Ben son girdiğim KPSS'de zaten süre yönetimi hiç yoktu bende. Dediğim gibi hani en hızlı biçim nasılsa o şekilde aslında.
Evet, şimdi kısa yollarıyla nasıl soru çözebiliriz ona bakacağız. İki tane sorumuz var. O sorulara başlayacağız çözmeye. Sorularımızı gösterelim. Sorumuzu okuyalım. Ardışık 6 tek doğal sayının toplamı 120 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Toplamı 120 ve 6 tane tek doğal sayımız var. 120'yi 6'ya bölmekle başlıyoruz. 120'yi 6'ya böldüğümüzde ne oldu? 20 çıktı. 20 bizim ortanca sayımızdır. Bunun 3 geriye, 3 ileriye şeklinde tek doğal sayılar olarak bulacağız. Tek olarak devam ediyorum. Geriye doğru 19, 17, 15. İleriye doğru devam ediyorum. 21, 23, 25. 20 zaten çift bir doğal sayı. Bunu alamayız. Tek demiş bize. 6 tane tek. 15, 17, 19, 21, 23, 25. En küçüğünü sormuştu. 15'tir. Bakın saniyelik bir soru. Ama bunu farklı yöntemlerle de çözüp daha uzun süreler harcayabilirsiniz. Saniyelik sorular bunlar. Göreceğiz. Hemen hızlı bir şekilde çözeceğiz. Bu sorumuza geçelim. Ne diyor? 12 artı 14 artı nokta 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 artı 40 eşittir x'miş. Bunların toplamı x'miş. Bakıyorum bunlar ikişer ikişer ilerleyen sayılar. Öncelikle terim sayısı. Terim sayımız neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Buradan 28 bölü 2 14 artı 1'den 15 terim sayımız. Terimler toplamını bulacağım şimdi. O neydi? Terim sayısı çarpı ortanca terim. Ortanca terimi nasıl buluyorum? Son terim artı ilk terim bölü 2. 52 bölü 2'den 26 gelir burası. Yani 26 çarpı 15 bize sonucu verecektir. Bu da eşittir 390. Gördüğünüz gibi bu da saniyelik bir soru ama <laughs> Kalbenciğim ne yapıyor? Uzun yoldan çözüyor. Uzun yoldan çözünce çok fazla süre harcıyoruz. Tamam doğru sonuca ulaşıyoruz ama bir 10 dakikayı bir soruya harcarsak sınav maalesef süremiz yetmeyecektir. O sebepten arkadaşlar soru çözerken tamam doğru çözelim ama lütfen hızlı bir şekilde idrak ederek, anlayarak okuyalım. Hızlı bir şekilde çözelim ve hem süre yönetimimizi hem de doğru sonuçlara ulaşarak sınavımızı tamamlayalım inşallah diyorum. Ve YouTube kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizimle takipte kalmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın.